Ne yapalım be Ali abi?
İyi,
Sağ olasın. Ne var ne yok?
İyi, çok şükür, konuştuğum sende ne var ne yok?
İyidir be abi, idare ederim ya. Be abi, sana bir şey sorayım ya.
Buyur.
Tek meselemiz bizim Erkut ifadesini değiştirirse dır.
Nasıl?
Ya çok özet girdim sana konuya. Bizim tek meselemiz Erkut'tur. Abi. Alo. Alo.
Nereden sana bahtsızın şeydir?
Ben arkadaş severim seni, bilin ya.
Bilir, onda şüphem yok.
Tamam, o zaman şey, sıkıntı da yok. <clears throat> Bu şeyle, bu orospu çocuğuyla bir pazarlığım var. Daha önce gene sana bunu söyledim, hatırla. Tek meselemiz budur. Ben de bil bu meseleyi be Ali abi.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Yalnız dikkatli ol çünkü bu piç güvenilir biri değil. Ansızın gider o baştakine der ki sen buna bir şey teklif ettin, ifade vereceksin diye başına da bela açabilir.
Kardeş, yok öyle bir dünya ya. Ya bir sürü, bir sürü hesap kitap var, bir sürü pazarlık var, anladın? O pazarlığın içinde ben daha önce gene konuştuk bunu, hatırlarsan. O pazarlığın içinde ben bunu da söyleyeceğim yine ya. Bunu da git böyle hallet diyeceğim yani. Ne? Salı günü dedi bana buluşalım. Öyle dedi bana. Bir sorun, hikaye var mıdır? Yoksa bu ibne gitsin ifadesini değiştirsin. Desin ki ya ben şöyle dedim, böyle dedim ama bir modeli de var mıdır ki bu ibne de zan altında kalmasın? Yani
Ya buna bir şey olmaz. Buna bir şey olmaz çünkü bütün yargılık, yargı savcı var, bütün mesele bilinir ya.
Tamam be kardeşim. Anladım ben seni ya. Sen de beni anla. Bu da şey, kan ayaklı bir adam bilin. Yani bunun başı da belaya girmeden söyleyebileceğin bir model varsaydı ve gitsin bu ifadesini versin, desin ki ya ben böyle söyledim ama aslında hikaye o değil de buydu. 5 kuruşa yarın öbür gün evi satıştadır. Evini ben bu ibnenin satışa çıkarttım. Anladın mı? Dolayısıyla kucağımda oturur. Varsa bir modeli, desin ki bunun da rencide olmayacağı bir modelde, bu da desin ki ya desin yani ben öyle değil de böyleydi be kardeş desin. Buna da bir şey ellenmesin. Yani sen bilin süreci, sen bilin buna da nasıl gidilmeyeceğini.
Polis kanalına gitmeyecek.
Nasıl, bu savcılığa mı gidip de bu ifadeyi verecek?
Savcılığa, polis kanalına gidebilir mi? Baştaki bizim arkamızda ipne yapan adamdır. Mesele yapan olur, bunu ifadesi alır mı baştaki? Polise gidemez.
Ne için gitmesin be kardeş?
Ha?
Niçin gitmesin?
Almazlar ki ifade işte polis. Almazlar ki ifade poliste gidebilir mi ya?
Ne almaz alır. Yani ben giderim bir ifade vereyim polise yarın. Ne için benden polis diyecek ki bana yarın senden ifade almam.
Bak şimdi böyle ki mi? Sen bilmen galiba bu konular aleyhimizde musibet yaratan bana Ahmet Soran değil mi bunların başında?
Tamam, şimdiki genel müdürdür.
Evet. Bu buradayken bu polisten böyle ifade alır mı ya? Böyle ifade vereceğim dediği anda alay tutun gir içeri. Doğru mu? Bu polis kalan adam almaz mı?
E tamam, bana yol yöntem göster o zaman. Yani ben sana isterim yardımcı olayım be kardeş, nasıl yardımcı olurum mesela bu adam için?
Yani işte
Gene konuştuk daha önce, hatırlayın bu meseleyi.
Savcılığa gidecek.
E tamam.
Ben seni uyarırım, söylerim, kendine dikkat et, yardımcı olacağım diye söylüyorum. Bu orospu çocuğudur.
Kardeş, sen bana yolu yöntemi tarif et. İnanın şu ben sana yardımcı olmak isterim.
Direkt Sarper'in yanına gidecek.
Kardeş, inanırım ben sana yardımcı olmak isterim.
Tabii ki
Tamam. Sen bana yolu yöntemi tarif edeceksin o zaman.
Direkt Sarper'e gidecek.
Tamam kardeş, buluşalım. Sen bana yolu yöntemi tarif et. Bu orospu çocuğu benim kucamdadır.
Tamam.
Tamam. Sen bana yolu yöntemi tarif edeceksin. Ben de ona göre diyeceğim ki kendine böyle yap. Bunu yaparsaydın ben de sana bunu yapacağım diyeceğim kendine.
Bunu
Ya ben 24 saat boşum. Emrine amadeyim ya. Sen bana filan gün filan saatte yarın o bir gün bir sonraki gün ne zaman istersen buluşalım. Ben sana daha önce bunu gene söyledim. Ama sen şey böyle şeysin öyle hani böyle nadide korkak ürkek. <laughs>
Detayı söylemedin sana ücretsiz.
Kardeş canımsın ya. Yani ben sana daha önce gene söyledim bunu ama. Ya gerçekten severim ben seni ya.
Benim bunda sıkıntı yok.
Tamam kardeş, okey.
Yarın pazar sana uyduğu gün söyle bana günü.
Yani Yarın dersen yarın buluşalım ya, ayıp ettin.
Yarın bir program var abi, çıkar ya bir tarafa gidip falan.
E tamam kardeş, okey.
Sen bir program var, bozmayayım sen programı. Pazartesi buluşalım.
Tamam, pazartesi günü konuşalım, saati belirleyelim de buluşalım. Tamam kardeş.
Tamam.
Sen de Karaböcek'te buluşalım, Karaböcek'te buluşuruz. Bir şey yaparız ya, ayıp ettin. Yani sıkıntı yok aslında, benim şeyim yoktur ya. Ben ne yalanım, ne hilem, ne hurdam, ne menfaatim, hiç öyle bir şey yok. Ya benim tek bir derdim vardır. Benim sevdiğim, değer verdiğim bir dostumda bir problem var, bir sıkıntı var. Ben buna nasıl yardımcı olurum? Nasıl destek olurum? Benim bütün derdim, benim bütün, bütün şeyim o. İstersen Karaböcek'te buluşalım dersen, pazartesi salı ayarlayın, Karaböcek'te buluşalım.
Tanın Karaböcek'i.
E karı tanırım tabii ya, yapamdı.
Onun bir yeri vardır o iş. Orada rahat burada konuşur orada.
Gönyeli'de.
Gönyeli bir ofisi vardır orada.
Tamam kardeş, okey, ayarlayalım. Arayacağım ben şimdi Karaböceği ya da sen ara Karaböceği. Ara Karaböceği. Tabii pazartesi, salı günü buluşalım yeniden.
Tamam, pazartesi esasında görüşelim.
Tamam.
Saat boştu senin öğlen gibi.
Tamam kardeş, pazartesi uydurulamazsak, sana uymadı, bana uymadı, salı buluşalım. Yani hayır, pazartesi uyarsa pazartesi buluşalım. Bilmem çünkü pazartesi programı. Yani şeye sokmayalım.
Bak.
Tamam kardeş, okeydir. Tamam da gerekirse çağırırık orospu çocuğunu da. Anladın, tutarık kendi kulağından sallarık ya, rahat ol.
Önce bir konuşalım karşılıklı.
Tamam.
Biz konuşalım karşılıklı.
Tamam mı? Arayacaksın sen Karaböceği de orada buluşalım o zaman.
Tabii arayacağım elini.
Okey, anlaştık.
Ben şimdi ararım onu. Tamam.
Okey kardeşim. Hadi bye bye, bye bye.